Değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim temizlik günüm. 2 haftada bir dolabı indirip siliyorum. Geri kaldırıyorum. Aşağıdaki tabaklarımı, tencerelerimi, fincanlar, bardaklar, tavalar, tabaklar, çaydanlıklar, her şeyler aşağıda görüyorsunuz. Sofra serdim yetişebildiği yere kadar, yetişemeyenleri de yere koydum normal. Dolabımı sileceğim, temizlik yapacağım. Burada da güzüne sobamız var. Mutfağım soğuk olduğu için soba kuruyorum ben. Evim sobalı benim. Silmeden önce göstereyim. Çok batmıyor ama yine de mutlaka silmem lazım. Oğlum da bir yandan silmeye çalışıyor. Kayra neyi siliyorsun annem?
Dondurucu.
<laughs> Benden önce başladı. Anne silelim, anne silelim. Orada da yiyeceğim gıdalarım var. Makarna, şehriye, pirinç, nohut, fasulye işte vesaire. Kiler. Burası kiler olarak kullanıyorum. Dolabımın orası da rutubetten kalktı. Biraz rutubet oluyordu da şimdi rutubet olmuyor artık. Önceden kalktıydı. Neyse biraz sonra temizleyeyim hepsini. Sileyim. Bir de silinmiş halini göstereyim ben size. Ya da biraz silerken de atabilirim size. Kısa bir video. Arkadaşlar ben temizlik yapmayı çok seviyorum. Herkes sever de. Bütün bayanlar seviyordur mutlaka, ev hanımları özellikle. Zaten ben kışın halı kursuna gidiyorum, çalışıyorum. Yazın da 1-2 ay temizliğe gidiyorum evlere. O yüzden çok basit geliyor artık alıştığım için.
Evet arkadaşlar, dolapların içini dışını sileceğim şimdi. Çok az bir ilacını az sıkalım. Durulaması zor oluyor. Koyalım. Bu günlerde temizlik günümüz olsun. Bir de bunun içini. Yetişemiyorum. Altında da sandalye var. Masaya da basmak istemiyorum. Bunun içinde silinecek hep içleri de. Size isterdim ki bütün temizlik yaptığımı temizleyip atayım. Ama videolarım kısa kısa oluyor. Önce bunu silelim. İçini de sileceğim şimdi. Evet arkadaşlar. Temizliğimi yaptım, bitirdim. Dolaplarımı sildim, hepsini yerleştirdim.
Bir saatte zor sildim. Bayağı zamanımı harcadım. Göstereyim size. Buralar hep tabak, tencere, bardak, fincan doluydu. Sobayı yaktım. Bugün soğuk biraz. Sobayı yaktım. Çayımız kaynasın. Benim tüpüm böyle dışarıda duruyor. İçine koyma imkanım olmadı. Zaten ev benim değil. Kiradayım ben burada. Dolaplarımın içini göstereyim size. Ezan yakın. Çorba koydum ocağa. Bir de burayı açayım. Burası da tencerelerimin olduğu yer. Çorbam kaynıyor. Bayağı koyu bile olmuş. Pilav yaptım yanına. Pirinç pilavı. Demini alsın diye peçete koydum. Tel şehriyeli pirinç pilavı. Yanına da karnıyarık yaptım. Çorbama biraz su damlatayım. Mercimek çorbası yapıyorum. Bu arada temizliğimiz bitti çok şükür. Buraları hep temizledim. Şu dolabın kapaklarını kapatayım yeniden. Yemek hazırlayacağım şimdi. Masam. Masada yiyoruz biz. Ne kızım?
Ezana 3 dakika kalmış.
Kaç dakika kalmış?
3.
3 dakika kalmış. Ezana son 3 dakika kalmış.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kapanışı ben yapayım dedim anneme. O yüzden de ben yapacağım bugün kapanışımızı. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun. İsterseniz like atın, yorum atın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.